Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDay'de Kırcan. Yeni bir oyuna karşınızdayım. Efendim, Steam'in Demo Festivali'nde, Next Fest'te yeni oyunlar, çıkacak yeni oyunları deneyimliyoruz. Ve ENDING TAU isimli bir oyunla karşınızdayım. Şu an gördüğüm şu karakterler, görsel, şu kare şeyi falan, biçim falan bana direkt neyi hatırlattı biliyor musunuz? Children of Morta'yı hatırlattı. Acaba onun bir devam oyunu mu diyor. Şu an heyecanlandım. Yalan söylemeyeceğim. Settings'ten bir grafik ayarlarımıza falan bakalım. Hayır, bin dokuz yüz... Bir dakika ya. Aa, daha üstü yokmuş. Tamam. Ben diyorum niye böyle oldu? dört K veremiyoruz. Ama dört K çekeceğiz. Benim şey şu an dört K. Neyse. Evet arkadaşlar, bir başlayalım bakalım nasıl bir oyunmuş. Bize ne anlatıyormuş. Neymiş efendim. Biraz Children of Morta havası aldım şu an. Ama izometrik bakış açısıyla yine aynı tip bir oyunla mı karşılaşacağız? Yoksa iki D platform, iki D platform galiba. Emin değiliz henüz ama öyle gözüküyor. Umarım aynı yapımcılar yapmıştır ya. Onların oyun, Children of, Children of Morta'yı çok sevmiştim ben. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Evet, oyun başladı gibi. Galiba bu abimiz, kardeşimiz milletle savaşçı. Aa evet. Benzeri bir şey var. İzometrik değil ama izometriye yakın. Şeye çok benziyor. Children of Morta'nın e, oynanış tarzına, stiline çok benzeyen bir oyun. Benzer bir tema var. Orman yanmış şeyle. Orman yanmış diyorum. Köyü yanmış sanırım. Savaşçı. Bu şefleriymiş. Evet, köyleri saldırıya uğramış ve savaş. Savaşmak işe yara-, yaramaz. Burada olan oldu diyor. Annen e, benimleydi. Aha. Abi çok benzer görseller, çok benzer mekanikler var. Bakalım hikaye bizi nereye götürecek. Ama bu oyunu çıktığında ben alıp oynayabilirim. E, yiyemiyoruz. Neden? Full müyüz? He, bunları tüketemiyoruz. Kırılma efektleri bile benzer ya. Eğer onun yapımcıları yapmadıysa Children of Morta'nın büyük ihtimal şeyler yapmış. Heh, yiyebiliyoruz. Uzun süre basın, basılı tutmamız gerekiyormuş.
Ee, burası sanırım Aztekler, Mayalar tarzı böyle Latin Amerika'daki eski antik e, uygarlıklardan biri. Şimdi bu broken, broken. Sadece şunu alabiliyormuşuz. Al, al, alalım, onu alalım. Şu an bize ateş kollar verdi oyun. Evet. Değiştirdi. Savaş sistemimiz değişti. Bu tuşa basarak yeni şeyler ekleyebileceğiz efendim. Ama şu an için onları ekleyemiyoruz. Bir tapınaktan güç aldık ve bu güçle kurt adam benzeri şeyler köyümüze saldırmıştı. Onlarla savaşmaya gidiyoruz. Bir avcı. Burası, bu ağaçlar lanetlendi. Bizim ağaçlarımız, nehirlerimiz ve tapınaklarımız. Her şey lanetlendi. Bütün insanlar lanetlendi falan diyor. Ama sen, seni bağışlıyorum savaşçı. Benim ruhum güçlü değil ama seninki güçlü herhalde demek istiyor. Lan şu tarafa vuracağım. Heh. Güzel. Buraya gidelim bakalım. Sinematikler de fazlaymış. Tabi demo olduğu için olabilir. Oyun tamam böyle sinematikler değil de. Büyük ihtimal şeyle devam edecektir. Oraya geçemiyoruz. Orada bir çadır gibi bir yer var. Büyük ihtimal şimdi oraya gideceğiz ama. Şeye geldiğimizde, checkpoint noktalarına geldiğimizde Children of Morta'da bu tarz şeyler vardı. Burada da var. Benzeri bir durum söz konusu. Bakalım bu bize ne verecek? Kafa ve vermiyor. Vücut. Daha hızlı hareket etmemizi sağlayan bir şey verdi galiba. Evet, kanat gibi bir şey verdi. Uuu, bak bak zıpladığımızda artık. Evet, artık biraz daha hızlı gidiyoruz. Space'e bastığımızda uçuyor, zıplıyor. Artık şimdi karşıya geçebiliriz. Az önce geçemiyorduk. Hmm, bu çadırlarını yıktık adamların. Biz e, köyümüzün intikamını almaya çalışan son kalan savaşçı gibi bir şey sanırım. Ah be.
Tamam. Yeni bir özellik daha kazandık. Neymiş bu? Ha, biraz daha fazla gidiyor. Ya, sağ tuşumuz. Ne oluyor be? Ya şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu hikayeyi devam ettirebiliriz. Oynayabiliriz. Oynamak da keyifli. Bu tarz oyunları seviyorum. İzometrik. Ama şeyleri hani Children of Morta tarzı bir güzel de bir arka plan hikayesinin olduğu şeyler hoşuma gidiyor. Şu sonuncusunu alalım bakalım burada ne verecek bize. Ve son bir şey daha veriyor. Ha, tamam. He, bunlardan birini geliştirebiliyormuşuz. Kanadı geliştirelim mesela. Kanadı geliştirsek ne olacak? Biraz daha fazla uçuyor. Abi boss fight bile çok kolay oldu. Şimdi Children of Morta'da şöyle bir şey vardı. Karakterin gelişimi çok iyi dengelenmişti. Öldükçe aynı Hades'te olduğu gibi base'inize dönüyordunuz. Bazı özellikler alıyordunuz ve yeniden oyuna başlıyordunuz. Umarım bu demo olduğu için böyledir. Şu an karakterlerle bizim aramızda ciddi anlamda şey farkı var. Şimdi diyeceksiniz ki ya sen zaten e, kolay oyunları seviyorsun. Neye itiraz ediyorsun bu durumu? İtiraz ettiğim kısım şu. E, bu ne çok kolay olmalı ne çok zor olmalı. Mesela bir tane e, oyun oynadık. iki D platform oyunu. Mesela orada şey son kutsanmış mı öyle bir oyundu işte. Son inanan mı öyle bir şeydi oyunun ismi. O iki D platform oyununda düşmanlar çok güçlüydü. İki tane vuruyordu, bizi öldürüyordu. Şimdi bu oyunda da biz çok güçlüyüz. Şey gibi, yarı tanrı gibi bir şeyiz böyle pata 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 vura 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 gidiyoruz. Karşımızdaki kimse bizi durduramıyor. Ya bu çok dengesiz olmuş. Yani Children of Morta'yı düşünerek söylüyorum tabii ben bunları. Ama karakter aşırı güçlü. Bir kere yan tuşa bastığında adamlar bana zarar veremiyor. Yalnız savaşçı, karanlığın içindesin. Kimle savaşmak istiyorsun gibi bir şey diyor. Senin lanetin vücudunda. Yalnız savaşçı. Daha fazla acı çekmene gerek yok. Ne olacak peki? Karanlık. Karanlık aldı beni. Yalnız savaşçı vurdu beni. Lay lay lay. Bak şimdi.
Oy, öldük. Neyse, öldüğümüz iyi oldu. Oyunu bitirebiliriz. Paşam öldü paşam. Yan yattı. Neyse. Allah rahmet eylesin. Evet sevgili dostlar, bir oyunu daha deneyimlemiş olduk. Demo oyunlarının e, videolarında daha çok oyunu bitirmek ya da oynamaktan ziyade nasıl bir oyun olduğunu görmek, işte görselleri nasıl, oynanış mekanikleri nasıl, bize ne vaat ediyor onu görmek için oynadığımız bir seri bu. E, bu oyunda da bize ne vaat ettiğini az buçuk görmüş olduk. İzometrik, tam izometrik de değil aslında, platform gibi gözüküyor. Yani iki D gibi gözüküyor ama izometrik diyelim. İzometrik bakış açısıyla oynanan bir oyunda e, Children of Morta benzeri bir grafik tasarımına sahip ama ona göre oynanış mekanikleri daha zayıf olan bir oyunla karşı karşıyayız. Eğer bu oyunun yapımcıları, dediğim gibi Children of Morta'nın yapımcıları ise ayıp etmişler. Çünkü zaten ellerinde çok iyi bir şey vardı, çok iyi bir şey sunuyorlardı. Oradan nasıl buraya döndüler? Hani daha kötüye gidişat var gibi diyebiliriz. Yapımcıları farklı ise aynı grafik ve görsele benzer, birbirine benzer tarzda bir grafik tasarımı şeyi oluşturarak yola çıkmışlar. Benzer bir görsel var ama burada oynanış mekanikleri çok daha hafifti. Tabii şöyle bir şey var. Ben bunu söylüyorum ama bu bir demo. Belki de oyun çıktığında bambaşka bir şeyle karşılaşacağız. Daha henüz bitmiş bir oyun olmayabilir. Hani bizim deneyimlediğimiz şey daha henüz daha ilk aşamalarında olan bir oyun olabilir. Onun için çok fazla şey yapmaya, demoları dövmeye gerek yok. Şu ana kadar ciddi anlamda dövmek istediğim iki tane demo vardı. Biri bu şey, kızak oyunu. Diğeri de bin dokuz yüz doksanlardan fırlamış gibi bir oyun vardı. O beni rahatsız etmişti. Onun dışındaki oyunlar gelecek vaat eden oyunlar genelde. En sevdiğim de şeydi. Şu oyuncak askerlerle oynadığımız oyun vardı. O <laughs> bayağı keyifliydi. Kule savunma oyunlarından biri. Neyse. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video başka bir demo ile devam edecek ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.